Bütün çokgenlerin dış açılar toplamı üç yüz altmış derece. O zaman bunun dış açısı yüz derece olmuş olacak. Burası alfa, burası doksan derece olmuş olacak dış açı, burası teta. Bunların toplamı yüz doksan artı alfa artı teta'nın toplamı üç yüz altmış derece. Buradaki yüz doksanı karşı tarafa gönderdiğimizde alfa artı teta ne olacak? iki yüz yetmiş olacak. Hemen buradaki ifadeyi yazalım. Burası nedir? Teta eksi alfa kaç dereceymiş? kırk dereceymiş. Taraf tarafa topladığımda iki tane teta eşittir. Burası ne olacak? üç yüz on olmuş olacak. Peki üç yüz onu ikiye böldüğümüzde tetamız ne oldu? yüz beş olmuş olacak. Peki burası yüz beş ise bunun bütünleri yani yüz seksenden çıkmış hali bize yetmiş beşi verecek, doğru cevap. Şimdi ben buraya A dersem burası da A olmuş olacak. Buraya da ne diyelim? B diyelim, tamam mı? Şimdi dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derece. O zaman A artı, bakın X artı B artı seksen beş ifadesi kime eşit? üç yüz altmış dereceye eşit. Peki ben burada B'yi yalnız bırakırsam, yani bu seksen beşi karşı tarafa, X'i karşı tarafa, A'yı karşı tarafa alırsam ne olur? üç yüz altmıştan seksen beş çıkardığımızda burası bize neyi vermiş olacak? iki yüz yetmiş beşi vermiş olacak. Şimdi B yalnız kalacak ya, o zaman iki yüz yetmiş beşin yanına A gelecek ve bir de X'imiz gelecek. Demek ki buradaki B'miz iki yüz yetmiş beş eksi A eksi X. O zaman bununla bakın doğrusal olduğu için toplamı ne? Kaç derece? yüz seksen derece. O zaman bu eksi A artı A gitti. Ne kaldı? iki yüz yetmiş beş eksi X eşittir yüz seksen derece. Bunu buraya aldım. Bunu da buraya aldığımda iki yüz yetmiş beşten yüz seksen çıkardığımızda burası ne olmuş olacak? seksen beş olmuş olacak. Ee, hatta doksan beş olacak. Düzeltelim. Evet, doksan beş olacak. Doğru cevabımız buradan doksan beş B şıkkı olmuş. Şimdi yan yana açıortaylar çıktı ve oluşturulan şuradaki açımız nedir biliyor musunuz? yetmiş eşittir. Yukarıdaki iki tane açının toplamının yarısına eşittir. O zaman x artı seksen bölü iki, böyle bir kuralımız var. İçler dışlar çarpımı yaparsam yüz kırk eşittir x artı seksen. Bunu sol tarafa aldığımızda x'imiz buradan altmış gelecek. Doğru cevap. Şimdi D'yi ve C'yi uzatırsak bir kural karşımıza çıkacak. Bakın şöyle uzattık. Burayı da şöyle uzatalım. Şimdi buralar doğrusal olduğu için, devam ettiği için burası doksan derece olacak zaten. Burası da ne olacak? otuz olmuş olacak. doksan, otuz, burası da altmış olacak. Şimdi buradaki açımız, dikkat, buradaki açımızın yarısı her zaman buradaki açıyı vermiş olacak. Böyle bir kuralımız var. Ama dışarıdaki açıortay ve içeriden bir açıortay olması gerekiyor. Biri dışarıdan, biri içeriden. O zaman buradaki otuz ifadesinin iki katı neyi vermiş olacak? Buradaki uç noktayı vermiş olacak. E doğru cevabımız D şıkkı.
Şimdi çapraz karşılıklı açıortaylar varsa şuradan çizdiğimizde bakın buraya bir e, ne diyelim e, kırk beş derece olacak çünkü doğrusal olduğu için e, yüz seksen derece olması gerekiyor. Şöyle yapalım. Buradaki kırk beş derece kime eşittir? Buradaki x eksi elli beş bölü ikinin yarısına eşittir. Böyle bir kuralımız var. Yani şuradaki oluşan açımız buradaki açıların farkının yarısına eşittir. Ama karşılıklı açıortaylar varsa çapraz. Buradan ne olur? doksan eşittir x eksi elli beş olacak. Bunu sol tarafa aldığımızda x'imiz buradan ne gelecek? yüz kırk beş gelecek. Doğru cevap D şıkkı olacak. Şimdi iki iç bir dış kuralından. Şimdi bir tane dışarıda açıortayımız var. İçeride bir tane açıortayımız var. İçeride iki tane olması gerekiyor. Diğer köşeden de bakın buraya çizdiğimiz açıortay olmuş olacak. Şurası açıortay. Yan yana açıortaylar varsa bakın şurası doksan derece olacak. Niye? Doğrusal olduğu için buraya alfa alfa dersem, buraya beta beta dersem iki alfa artı iki beta yüz seksen ise bir tane alfa artı bir tane beta doksan derece olacak. Burası doksan, burası kırk, burası ne olacak? elli olacak. Şimdi yan yana karşılıklı çapraz açıortaylar çıkıyor ve buradaki oluşan açımızın formülü nedir? elli eşittir yüz altmış eksi x bölü iki olmuş olacak. Buradan yüz eşittir yüz altmış eksi x olmuş olacak ve x'imiz buradan ne gelecek? altmış gelecek. Doğru cevap A şıkkı olacak. Eğer köşegenler dik olarak kesişiyorsa buradaki kenar uzunlukların kareleri toplamı buradaki kenar uzunlukların kareleri toplamına eşittir. X'in karesi artı ikinin karesi dört eşittir. dördün karesi on altı artı üçün karesi dokuz. Burası ne olacak? yirmi beş. dördü karşı tarafa attığımızda x kare buradan yirmi bir gelecek. X'imiz buradan kök içerisinde yirmi bir. Aynı şekilde şöyle düşünebilirsiniz. Bakın şuradaki B E'yi şu şekilde simetrisini aldım aşağı doğru. Tabii burayı da simetrisini almış oluyorum. Şuradaki C E uzunluğunu şöyle simetri aldığımızda bakın burası beş olacak. Burası dört olacak. Bakın köşegen yine dik olarak kesişmiş. beşin karesi ile x'in karesinin toplamı x kare artı yirmi beş olacak. Burada dördün karesi ile altının karesinin toplamına eşit. Yani on altı artı otuz altı. Buradan ne gelecek? elli iki gelecek. yirmi beşi karşı tarafa gönderdiğimizde burası ne olmuş olacak? Yani şöyle diyelim yirmi yedi olacak. X kare yirmi yedi ise x'imiz buradan ne gelecek? Kök yirmi yedi olacak. Kök yirmi yedi demek üç kök üç demektir. O zaman doğru cevabımız C şıkkı olmuş olacak.
Şimdi K F uzunluğu D B'nin orta tabanı değil mi? Niye? Bunlar bakın birbirini iki eş parçaya bölmüş. O yüzden buradaki K F uzunluğu D B'nin orta tabanı olacak. Peki D B demek on iki ise yarısı burası ne olacak? altı olmuş olacak. Aynı şekilde A C, A C, E F'nin e, ilişkisine baktığımızda E F A C'nin orta tabanı olacak değil mi? O yüzden bakın A C uzunluğu on altı ise burası sekiz olmuş olacak. Yöndeşlikten dolayı burası doksan derece ise burası doksan derece olacak. altı, sekiz, on üçgeninden K E uzunluğunu C olarak bulmuş olacağız. Şimdi aynı şekilde bakın A L uzunluğu L C uzunluğuna eşit. Demek ki burada D A uzunluğu ve K L uzunluğu arasında şöyle bir ilişkimiz var. K L uzunluğu A D uzunluğunun orta tabanı. Yani burası on iki ise burası altı olmuş olacak. Aynı muhabbeti B C ile K F uzunluğu arasında yaparsak o zaman demek ki K F uzunluğu B C'nin orta tabanı olduğu için burası ne olacak? dört olmuş olacak. Şimdi sonrasında bize E F K L'nin çevresini istiyor. Peki bundan sonrası nasıl olacak? Bakın burası altı ise e zaten burası da altı olmuş olacak değil mi? Bunlar birbirine eşit e, yan karşılıklı kenarlar. Burası da dört olmuş olacak. on iki artı sekizden yirmi cevabını bulmuş olacağız. Şimdi B F ile F D eşitmiş ve bunlar onmuş. Tamam mı? Bunları on olarak vermiş. Şimdi onları bir yazalım. Şimdi şu F D uzunluğu on sa burası da on olmuş olacak. Şuradaki B F uzunluğu. Dikkat. K C uzunluğu sekiz ise buradaki A K uzunluğu da sekiz olacak. Şimdi doksan dereceden bakın kenara indiğim kenar ortaysa bakın şöyle. Kenar ortaysa muhteşem üçlü. Burası on olmuş olacak. Aynı zamanda doksandan indiğim kenar ortaysa burası muhteşem üçlü olmasından dolayı şunlar, şunlar ve şunlar birbirine eşit olmuş olacak. İkiz kenarda tepesinden indiğimiz, bak tepesinden indiğimiz dikme tabanı iki eş parçaya böldüğü için bak tabanlar zaten bölünmüş. Ne eksik? doksan derece eksik. Bir de şuradaki açı ortaya eksik ama şu an işimize yaramayacak o. Şimdi özel bir üçgen karşımıza çıktı. Bakın K F sekiz on üçgeni. Nedir bu? altı sekiz on üçgenidir. X'imiz buradan altı gelmiş olacak. Şimdi öncelikle D A B açısı neresi? Bakın şurası. Buraya biz alfa diyelim. Ee, sonrasında A B C açısı neresi? Bakın şurası. Buna bir beta diyelim de. Bunların toplamı doksan derece. Şimdi biz K'dan niye? D K çünkü K B eşitmiş ya. K'dan A D'yi orta taban çiziyorum. Bakın çizdiğimizde onun yarısı olan, bak onun yarısı olan beş nereyi verecek? Burayı vermiş olacak.
Şimdi aynı şekilde F noktasından F noktasından yirmi dörde yani şuradaki B C'ye orta taban çizeceğim. Çünkü F C ile A F birbirine eşitmiş. Burası da on iki olmuş olacak. Şurası beta ise yöndeşlikten dolayı dikkat ederseniz bakın yöndeşlikten dolayı neresi beta? Bakın şurası da beta olmuş olacak. Yöndeşlikten dolayı burası da alfa olmuş olacak. Toplamları doksan olduğu için burası doksan derece olacak. beş, on iki ve on üç üçgeni özel üçgen olduğu için doğru cevabımız D şıkkı olacak. Şimdi A ile C köşegenini birleştirdim. Bakın burayı birleştireceğim. Sonrasında D ile B köşegenini birleştirdim. Burayı birleştireceğim. Şimdi burada dikkat ederseniz şuradaki A D'ye orta taban çizmem lazım. Bakın şurası olacak. Bu birincisi. Aynı şekilde buradaki B C'ye orta taban çizmem lazım. Burası ikincisi olacak. Buradan E'den kime çizeceğim ben orta tabanı? B C'ye çizeceğim. Bakın şurası olacak. Aynı şekilde buradan da ben kime çizeceğim? A D'ye çizmiş olacağım. Mesela örnek verelim. Şimdi burası iki A kadarsa burası da iki A olmuş olacak. Şimdi buranın tamamı dört A olsun. Mesela burası iki B olsun. Burası iki B olmuş olsun. Tamamı dört B. Aynı zamanda burası ne olsun? İşte dört B'de iki B değil mi? iki B diye paylaşım olmuş olacak. Şimdi öncelikle şunu yapalım. Şimdi burada B C uzunluğu ve kim var? Dikkat edin. Şuradaki P diyelim buna. E P uzunluğu. E burası iki A ise burası ne olacak? A olmuş olacak. Aynı şekilde burası iki A ise burası A olmuş olacak. Şimdi şöyle yapalım. Burası iki A ise burası A olacak. Burası da A olmuş olacak. Şimdi olay şöyle karşımıza çıkacak. Şimdi bize D A B açısını vermiş yetmiş derece. Yöndeşlikten dolayı o zaman şurası da nedir? yetmiş derece olmuş olacak. Eğer burası da seksen derece ise burası da ne olacak? seksen olmuş olacak değil mi? Şurası. Peki bizim şu durumu incelememiz lazım. Şimdi bunun tamamı bak tamamı ne olacak? yüz seksen derece. sekseni burada, yetmişi burada, yüz elli değil mi? yüz elli. O zaman burası kaç olacak? otuz olmuş olacak değil mi? Evet, burası otuz ise iki eş parçaya ayırdığımızda burası on beş, burası on beş olmuş olacak. Ve doğru olan cevabımız da bakın şu x'imiz şurası. Dikkat, doksan beş olacak. Yani B şıkkı. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşittir. Burası altmış olmuş olacak. Köşegenlerin çarpımı altı çarpı dört çarpı sinüs altmış olacak değil mi? Bölü bir de iki olacak. Sinüs teoremini yapıyoruz aslında burada. O yüzden burası ne olur? Bakın altı çarpı dört yirmi dört değil mi? Bölü iki on iki olacak. Sinüs altmış kök üç bölü iki olmuş olacak. Buradan altı kök üç olacak. Doğru cevabımız.
Şimdi alanlar paylaştırılmış. Şöyle bir kuralımız var. sekiz çarpı S. Bak sekiz çarpı S eşittir altı çarpı dörde eşittir. O zaman buradan sekiz çarpı S eşittir yirmi dört ise S buradan ne gelmiş olacak? üç gelmiş olacak. Doğru cevap B. Şimdi E L'yi birleştirelim. Bakın şurayı birleştirdik. Sonrasında F K'yı birleştirdik. Şöyle yapalım biz. Eğer burayı A dersek buraya ne diyelim? S diyelim. Burasının tamamı altmış. Dikkat edin. Şimdi şurası ne olacak? iki tane değil mi? S artı A olmuş olacak değil mi? Tabii. Burada dikkat edin şimdi. üç tane S artı A kime eşit olmuş oldu? altmış eşit oldu. Buradan S artı A'mız nedir? yirmidir değil mi? O zaman bizden ne istiyor? A B C D dikdörtgensel bölgenin alanını istiyor. Peki biz buraya ne diyelim? K diyelim. Buraya da L diyelim değil mi? O zaman şöyle bir durumla karşılaşmış olacağız. Aynı muhabbeti şöyle yapacağız. K artı L ile S artı A mutlaka birbirine eşittir. Çünkü bulundukları noktaların orta noktaları olduğu için. Peki biz S artı A'yı kaç bulduk? yirmi bulduk. Şimdi yirmi burası. Dikkat, K artı L yirmi. E burası altmıştı. yirmi eklersek ne olacak? seksen olmuş olacak. Doğru.